Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere ayıcık çıngırağın tarifini anlatacağım. Emzik zincirini takım olarak yapıyoruz. Burada kahverengi için malzemelere geçiyoruz tabii ki. Alize Cotton Gold Hobby'nin 262 numaralı rengini tercih ettim. Ağız bölümü için bu şekilde yine aynı marka ve 161 renk kodu. Bunu kullanabilirsiniz. Bir tane işte çıngırak halkası, çapını 6,5 santim gibi kullanacağım ben. Küçükleri büyükleri var. Makasımız var. 2 milimetrelik tığımız var ve 6 milimetrelik güvenli kilitli gözümüz var. Bunlarla yapım aşamasına geçeceğiz. Öncesinde lütfen abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şimdi devam edelim. Şimdi bacak yapalım. Yine aynı şekilde sihirli halkamızı oluşturalım. İçine 6 tane sık iğnemizi yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıkıca kapatalım. Bir üst sıraya geçip yine aynı şekilde artırma yapalım 6 defa. Toplamda 12 tane sık iğnemiz olsun. Dördüncü artırmamı yapıyorum. Beşinci artırmam ve son artırmamı yapıyorum. Sıramda 12 sık iğne var. Üçüncü sıraya geçiyorum. Hemen belirleyicimi alıp üçüncü sırada 3 ör, pardon 2 ör, 1 artır yapıyorum. 2 ör, 1 artır, 2, 3 ör, 1 artır, 3 ör, 1 artır, 3 ör, 1 artır. Bunu 3 kez tekrar etmiş olduk. Ve sıramızda toplam 15 sık iğnemiz var. Şimdi 4. sıraya geçiyoruz. 4. sıradan 7. sıranın sonuna kadar düz bir şekilde örüyoruz. Tamamlayıp gelelim. Evet, 7. sıranın sonuna kadar ördük. 15 sık iğne olarak. Şimdi 8. sıraya geldiğimizde 8. sırada 1, 2, 3 örüyoruz. 1 eksiltiyoruz. Bunu 3 kez tekrar edeceğiz. 1, 2, 3, eksilt. Ve sıra sonunda toplam 12 tane sık iğnemiz olacak. 9. sıraya geldiğimizde 3 tane örelim. 1, 2, 3. Daha sonra 3 tane arka arkaya eksiltelim. Birinci eksiltme, ikinci eksiltme ve üçüncü. Dediğim gibi arka arkaya üçünü eksilttik. 3 eksiltme yaptık ve tekrar 1, 2, 3 tane örüyoruz. Ve sıramızda 9 sık iğne kaldı. Şimdi 10. sıradan 19. sıranın sonuna kadar düz bir şekilde örelim. 20. sırayı birlikte öreceğiz. Evet, 19. sıranın sonuna kadar ördük. Şimdi buraya geldiğimizde 2 tane sık iğne yapalım. 1, 2. Bu şekilde 2'ye katladığımızda bakın şurada 3 tane yaptığımız eksiltme ön tarafta olacak. Çünkü bu ayaktaki o görüntüyü veriyor. Bu tarz küçük ayrıntılar aslında görselliği çok etkileyen noktalar. Dikkat ederseniz daha güzel görünecektir yaptığınız ürünler. Dediğim gibi 3 eksiltmenin olduğu yer önde kalacak. O yüzden 2 tane sık iğne yaptık ki burası öne gelsin. Ve burada şimdi bir tane zincir çekiyorum, üstüne alıyorum ve ikili trabzan yapıyorum.
Tekrar aynısını yapıyorum. 2. Üzerine alıyoruz. Trabzanı bilmiyorsanız ikili trabzanı amigurumi teknikleri videomu izlediğinizde orada gerekli olan tüm detayları görebilirsiniz. Şimdi burada ne yaptık? 1, 2, 3, 4 tane trabzan yaptık. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum, üzerine alıyorum ve tekrar hemen dibine battım. 1, 2, 3, 4. 2 sıra trabzanım oldu. Tekrar zincir çekiyorum, dönüyorum, üstüne alıyorum. Hemen dibine yine batıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bir zincir daha çektim, döndüm, üzerine aldım. Son sıramı yapıyorum. Yani 4 sıra olarak trabzan işlemini yapmış olduk. 4 sıra, toplam 4 tane trabzan oldu. Bu arada şu başladığımız noktadan trabzana kadar olan bölüm 19 sıra. Bazen buradan 19. sıraya kadar örelim dediğimde sanki buradan itibaren 19 sıra örülecekmiş gibi anlaşılıyor. Ama öyle bir şey yok. Öyle bir şey olduğunda zaten sıranın üzerine eklendiği için öyle bir ifade, özel bir şey varsa onu kullanıyorum. Ama onun dışında hep başlangıçtan itibaren saydığımız sayılar geçerli. 19. sıraya kadar yaptık. 20. sırada 1, 2, 3, 4 tane trabzan yaptık. Ve burada artık ipimizi kesiyoruz. Ve bir sonraki bölüme geçiyoruz. Bundan 2 tane örelim. Evet arkadaşlar, ayaklı çıngırağımızın ikinci parçası olarak kol bölümünü yapıyoruz. Burada bir tane sihirli halka oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane içine sık iğnemizi yaparak kapatıyoruz. Bu koldan 2 tane yapacağız. İkinci sıraya geçtiğimizde her sık iğnenin içerisine çift yaparak toplam 6 tane artırma yapmış oluyoruz ve sıramızda 12 tane sık iğnemiz oluyor.
Bu model daha önceki yaptığımız düz çıngırağın bir farklı çeşidi oluyor. Kolları ve ayakları var. Bu modeli de ben çok seviyorum. Burada hemen bir tane ilmek belirleyici alalım ve 3, 4 ve 5. sıraları düz bir şekilde toplam sıramızda 12 sık iğne olarak herhangi bir değişiklik yapmadan örmeye devam edelim. 5. sıranın sonuna kadar örelim. Ondan sonra birlikte devam edeceğiz. Evet, 5. sıranın sonuna geldik. 6. sırada 2 ör, 1 eksilt yapıyoruz. 3 defa. 2 tane örüyorum. 1, 2, bir tane eksiltiyorum. 2 tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Burada sıramızda toplam 9 tane sık iğnemiz kaldı. Ve şimdi 7. sıradan 19. sıranın sonuna kadar 9 sık iğne olarak örerek devam ediyoruz. 20. sırada birlikte devam edeceğiz. Düz bir şekilde örelim. Evet, 19. sıranın sonuna kadar ördük. Şimdi 20. sıraya geçerken bir tane zincir çekiyorum, üstüne alıyorum. Yanındaki ilmeğe geçiyorum, çekiyorum bir kez. Bu normalde ikili trabzan. Eğer ki böyle yapsaydım ikili trabzanı tamamlamış oluyordum. Tekrar gösteriyorum. Bir zincir çektim, üstüne aldım, ilmeğe geldim, çektim. Tığımın üzerinde 3 tane. 2 tanesini alıyorum. Diğer ikisi tığımın üzerinde. Tekrar üstüne alıyorum. Hemen yanına geçiyorum. Tekrar 2 tanesini örüyorum. Tığın üzerinde 3 tane var. Üçünü birlikte kapatıyorum. Aynısını bir kez daha yapıyorum. Üstüne aldım. Yana geçtim. Bir tane ikili trabzanın yarısını yaptım. Yani 2 tane çektim. Tekrar üstüne aldım. Bir kez daha aynı işlemi yaptım. Üçünü birlikte kapatıyorum. Bunu yaptığımızda kolu diktiğimiz zaman burası hem biraz daha yumuşak bir dokuda olacak. Buralar gibi sert değil. Tek kat olduğu için diktiğimiz zaman görünüşü de daha güzel olacak. Şimdi burada ipimizi şöyle biraz uzun bir şekilde kesiyoruz ve kolumuz tamamlandı. Bunun aynısından bir tane daha örelim. İki kolumuz olsun. Diğer bölüme geçebiliriz.
Evet, şimdi fırfır yapalım boynuna arkadaşlar. 20 tane zincir çektim. 2 tane fazladan çekiyorum, üstüne alıyorum ve hemen 3. zincirin üzerine her birine çift olacak şekilde trabzan yapıyorum. Yani artırma yapmış oluyorum her sık iğnede. Bunu bu şekilde istediğiniz renk yaparsınız. Pembe yaparsınız kız çocukları için ya da mavi ya da turuncu. Hangi renk isterseniz. Ben renkte özgürlüğü seviyorum. Kız çocuk için şöyle böyle diye sevmiyorum ama genelde tasarımlar hep o şekilde oluyor. Siz de istediğiniz gibi ya da yaptırmak isteyen kişilerin zevkine göre zaten yaparsınız. Her sırada 2 tane trabzan her ilmekte ve toplam zaten çift yaptığımız için 40 tane trabzanımız oluyor. Sıra sonuna kadar yapalım, devam edelim. Evet, sıra sonuna geldik. Bu şekilde zaten bir böyle dalgalanma oldu. Bir tane zincir çekip ipi uzun bir şekilde bırakıyoruz. Çünkü boynuna takıp orada dikeceğiz. Eğer ki bunun daha kalın ve daha dalgalı olmasını istiyorsanız dönüp tekrar buraya yine trabzanlara devam edebilirsiniz. Ama her bir trabzana bu kez üçer tane yaparsanız bayağı dalgalı olacaktır. İkişer tane de yapabilirsiniz. Artık deneyerek hangisi hoşunuza gidiyorsa görebilirsiniz. Ben şimdi sadece böyle boynuna küçük bir aparat yapmış oldum. Bir sonraki bölüme geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi birleştirmeleri yapacağız. Kol ve bacağı hariç tutarak bu çıngırak zaten benim bir önceki videoda yaptığım çıngırağın aynısı. Bunu şimdi kol ve bacakla farklı bir modele çevirmiş olduk. Onun aynısını yaparsınız. Kol ve bacağı da anlattığım gibi ördüğünüzde bu model oluşmuş olur. Şimdi ben bacağı size nasıl diktiğimi göstereyim. Bakın bu şekilde normalde bunu şöyle biraz kaydım. Ben bunu diktim mesela. Daha önce de bahsettiğim gibi bu ön tarafı burada. Bakın arkayı da diktiğimde direkt rahat bir şey oldu. İğneyi şöyle içinden geçiriyorum. Pardon, şöyle yapayım. Şöyle. Bakın bu şekilde tutup arka tarafına çevirdiğimde şurada görüyorsunuz zaten bizim sık iğnelerimizin olduğu yeri. Buradan önce iki taraflı şöyle bir geçiriyorum. Arkasından aynı normal dikişi yaptığımız gibi bir buradan geçiyorum.
Daha sonra buradan geçiyorum. Tekrar karşıdan olabildiğince net göründüğünü düşünüyorum. Sonra geri buradan bu şekilde bunu dikip sağlamlaştırıyorum. En son sıramı da yaptım. Tekrar buradan geldim. Şöyle iyice bir şey yaptım. Ve şöyle geçip ipimin arasından geçiyorum ki daha sağlam olsun. Arkasından bunu bu şekilde bacağın içinde yürüterek şöyle sağlamlaştırıyorum. Hep boşlukları tercih ediyorum tabi. Ve şöyle kestiğimde bacaklarımız tamam olmuş oldu. Şimdi kol, bakın kol burada aslında şu sondaki yaptığımız işlem burada işimize yarıyor. Kolu dikerken burası inceldiği için bakın çok rahat bir görüntü ve dikiş ortaya çıkacak. Bunu bu şekilde hemen kafanın dibine şöyle tutarak 2-3 kez geçerek dikebilirsiniz. Hatta onu da hemen göstereyim, yine beraber yapmış olalım. Dikiş aşamaları artık alışıldığı için çok göstermeye gerek yok diye düşünüyorum ama hemen bakın şu kafanın çizgisi hemen önünden geçiyorum. Kolun içinden geçiyorum. Sıkılaştırıyorum. Böyle 2-3 kez geçmeniz yeterli. Sonra iyice sıktığınızda zaten sağlam oluyor. Şuraya geldim. Yine içinden geçerek sağlamlaştırdım. Ve bunda da hemen alttan geçerek yine kolun içinden yürütüyorum. Biraz arka taraflardan.
Ve ipimi kesiyorum. Şimdi bakın, kollarımız tamam, bacaklar tamam. Ördüğümüz parçayı bu şekilde arkadan dikelim. Onu göstermeye gerek yok. Hem kolun üstündeki o alanları kapattı. Dediğim gibi uzatırsanız da güzel olabilir. Böyle de güzel oldu. Bu şekilde yapabilirsiniz. Veya şu şekilde ben bir kurdeleden şey yaptım. Onu da buraya böyle dikebilirsiniz. İstediğiniz renkte. Bu da güzel olur. Artık gerisi size kalmış. Kız çocuğu için yapacaksanız belki kafasına bir toka. Hepsi bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Instagram'da yaptıklarınızı paylaşırsanız ben de etiketlerimi hikayemde paylaşırım. Yaptıklarınızı görmek çünkü çok hoşuma gidiyor. Çok da güzel yorumlarınız var. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.